Kapıya bak kızım.
Doğacığım hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber Nursema?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Cemre'yi almaya geldim.
İyi yaptın. Fatih de onu kontrol etmeye çıkmıştı yukarı. Gelsene içeri, annenler burada.
Aa, haberim yoktu. Geleyim bari.
Oo, Doğa Hanım hoş geldiniz. Acele ettiniz ya, keşke biraz daha takılsaydınız. Zahmet oldu.
Fatih ne saçmalıyorsun yine?
Saat kaç oldu, kızını almaya gelmedim. Asıl sen ne saçmalıyorsun?
Fatih ne yapıyorsun?
Karışma abla.
Asıl sen benim hayatıma karışmayı kes artık Fatih.
Senin hayatın rol.
Ya. İyi akşamlar.
Hoş geldin kızım.
Doğa ne oluyor? Fatih bir sorun mu var?
Kıvılcım Hanım siz karışmayın. Kızınız elin adamıyla görüşebilmek için kızını ihmal ediyor.
Fatih yeter artık. Haddini bil.
Asıl sana yeter Ömer.
Pembe Hanım, bu ne şiddet, sakin.
Hayırdır? Herkes niye sinirli? Nilay ne yaptı yine?
Bak bana bulaşma, ağzımı da açtırma.
Ya sen ağzını açsan ne olur ya? Kavgasından başka bildiğin bir şey var mı senin? Kes sesini, otur aşağı.
Bana bak.
Hey, hey! Tamam, yeter. Delirdiniz mi ya? Maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor.
Ben kızımı alıp gideyim en iyisi.
Ömer biz de gidelim.
Lütfen oturun. Ömer otur Kıvılcım Hanım, rica ederim. Kızım otur. Öyle terki diyar etmek yok. 40 yılda bir buluşuyoruz. Efendi gibi çayımızı içeceğiz, sohbet edeceğiz. Otur, sakin.
Doğa, Giray'la nasıl gidiyor?
Efendim?
Sordum canım öylesine.
Sorma. Fatih Cemre'yi getir, çıkacağım birazdan.
Emir kipiyle konuşma benimle Doğa. Sen de muhatap olmuyorsun canım.
Aşkım hadi biz kalkalım artık.
Hadi. Kalkalım. Hayırdır yenge?
Hiç öyle gülesim geldi benim.
Bana mı gülesin geldi?
Her şeye. Her şey.
Ben Cemre'yi getireyim çıkalım.
Sen hiç içeri girme canım. Hayat abla getirir.
Ya Doğa, bir gün böyle sen, ben, Fatih, Giray hep beraber bir yemek mi yesek?
Ne saçmalıyorsun sen?
Ne var canım? Ne dedim şimdi? Yani modern bir şekilde hep beraber bir yemek yiyelim dedim. Ha sen de eğer Nilay gibi geri kafalıysan o başka.
Görkem yeter.
Hayırdır? Sen bana mı geri kafalı diyorsun?
Sen benim muhatabım değilsin.
Giray sizinle görüşmez. Ben asla.
Çok haklısın Doğacığım. Yoksa gidip Giray'la da yatar bu.
Ne diyorsun sen be?
Nilay!
Ya kapa çeneni ya da pılını pırtını topla git bu evden. Hadi.
Tamam Fatih yeter.
Söyle karına çenesini kapatsın o zaman.
Sus ikiniz de. Sus.
Görkem, sonuçta Görkem'in daha önce yapmadığı bir şey değil. Değil mi Görkem?
Değil mi? Sen çok oluyorsun ha!
Bana bak! İndir o elini, kırarım.
Ne oluyorsun hanım? Ne oluyorsunuz ya?
Anneciğim, bu kız arsızın teki. Biz bunun anlayacağı dilden konuşmamız lazım, değil mi?
Sakın Nilay.
Anneciğim dur.
Sakın dedim.
Dur dedim anne. Ömer amca, kusura bakma ama söylemek zorundayım.
Neyi söylemek zorundasın?
Ne oluyor Ömer?
Görkem'le yattığını.
Nereye gidiyorduk hanımefendi?
Havalimanına, dış hatlara.
Tamamdır.
Ne haber baby? Ben iyi değilim. Yanına geliyorum. Doğumu orada yapacağım. Gelince anlatırım olanları.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şimdi benim karımı namussuzlukla mı suçluyorsun? Hem de amcamla. Aklın yerinde mi senin?
Kes sesini. Kanıtlarım var, gösterebilirim. Dur be! Dur be! Al bak göstereyim.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Al bak, karınla amcamı gör.
Ah bakın. Hepiniz bakın. Gördünüz değil mi? Bakın.